Isıya dönüşen enerjiden bahsedelim. Mesela yatay bir yola V hızıyla giren bir araç yavaşlayıp hızı sıfıra düşsün. Bu arada olan olaylardan bahsedelim. Başlangıçtaki enerjisi ısı enerjisine dönüştüğünden L noktasındaki kinetik enerjisi sıfırdır. İlk enerji diyeceğiz. Burada mesela kinetik enerji eksi ısıya dönüşen enerji eşittir son enerjidir. Mesela burada ilk enerji kinetik enerjidir. bir bölü iki mv karedir. Isıya dönüşen enerji sürtünme kuvvetinin D yolu boyunca iş yapmasıdır. Burada son enerji cisim durduğu için sıfır kabul edilir. Mesela burada bir bölü iki mv kare eşittir sürtünme kuvveti K çarpı M G çarpı D'dir. Şöyle yazabiliriz bir örnek. Bir araç V hızıyla sürtünmeli yola girdiğinde frene basıyor ve D yolu sonunda duruyor. Sınavda sorulmuş bir soru. Yüzey ile araç arasındaki sürtünme katsayısı yarıya düşürüldüğünde kaç D yolu sonunda durur? Yüzey ile araç arasındaki sürtünme katsayısı yarıya düşürüldüğünde yine V hızıyla girdiğinde kaç D sonra duracaktır? Önce D hızının bir olayını öğrenelim. bir bölü iki mv kare kinetik enerji ısıya dönüştüğü için K M G yani sürtünme kuvveti çarpı yol, cismin hızı sıfır olacaktır. Diyor ki araç aynı yola yine V hızıyla girsin. Fakat sürtünme katsayısı yarıya insin. Yine K M G olacaktır sürtünme kuvveti. D üssü acaba kaç D'dir diyor. Burada diğer tarafa atıp bunları eşitlediğimizde mesela bir bölü iki M V kare eşittir K M G K çarpı M G çarpı D'dir. Yine alttakini karşı tarafa attığımızda bir bölü iki M V kare K bölü iki M G ise D üssü ne olmalıdır? Bu iki eşitliği şunları birbirine eşitlediğimizde D üssünün iki D olduğunu göreceksinizdir. Şöyle diyelim. Mesela cismi belli bir yükseklikten bırakalım. Şurası sürtünmesiz olsun. Sadece K L arası sürtünmeli olsun. Şu D yolu cismi serbest bıraktığımızda L yolu sonunda duruyor. D uzaklığı nelere bağlıdır?
Şimdi burada da yine ilk enerjiyi ısıya dönüştüreceğiz ve son enerjiyi eşitleyeceğiz. İlk enerji potansiyel enerjidir. Yazalım yine. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş ısı enerjisi eksi son enerji diye yazılabilir. İlk enerji M G H potansiyel enerjidir. Isıya dönüşen enerji sürtünme kuvveti çarpı yol eşittir. Son durumda enerjisi sıfır olduğu için M G H eşittir. Karşı tarafa atalım. K M G çarpı D. D yolu nelere bağlıdır demişiz. M G gidiyor. H bölü K eşittir D yolu. Demek ki D yolu yer çekim e, yani H yüksekliğine ve K yer e, sürtünme katsayısına bağlı diyoruz. Kütleden bağımsız olduğu açığa çıktı. Yer çekim ivmesine bağlı olmadığı anlaşıldı. Bununla ilgili bir örnek yapalım yine. Diyelim ki mesela bu H olsun, M kütleli cisim, iki H olsun. Yalnızca yatay yol sürtünmeli olsun. X ve Y diyelim. Yalnızca yatay yol sürtünmeli. Y cismi bırakıldığında Y cismi bırakıldığında L'de duruyor. X cismi bırakılırsa nerede durur? Nerede durur? Böyle kısaltarak yazıyorum. Yine yatay yol sürtünmeli. Bunlardan yollar arasındaki K L eşittir L M, O D eşittir M N N P. Bunları da biliyoruz. Şimdi uzun uzun çözeyim. Sonra da pratik yöntemiyle yine çözeriz. Y cisminin ilk baştaki enerjisi potansiyel enerjidir. Bu K L arasından geçtiğinde L noktasında durmuş. O zaman diyeceğiz ki sürtünme kuvveti yani K M G K M G bir aralığa da D diyelim, sonra sıfır olmuş. Yani M G D K M G çarpı D diyebiliriz. Bu birinci bağıntı. Şimdi bizim için deniyor ki şu iki M kütleli X cismi nerede durur? Yazalım. iki M G çarpı iki H eksi K iki M yazmayı unutmayın. G çarpı D üssü sonunda sıfır olacak diyor. Yine atarım karşıya. dört tane M G H eşittir K iki M G D üssü. Şu iki eşitlikten faydalanıp D üssünün bulacağız. Taraf tarafa böldüğümüzde D üssünün iki D olduğunu anlarız. Aslında şöyle de çözebilirdik. Biraz önceki gibi. Kısa çözüm.
Demiştik ki potansiyel enerji K M G çarpı D idi. M G bağlı değildi. H bölü K eşittir D idi. Yani yükseklik ile yatayda aldığı yol doğru orantılıydı. H yüksekliğinden bırakılan D yolu sonunda duruyorsa iki H yüksekliğinden bırakılan iki D yolu sonunda durur. Yani M diyebilirdik kısa bir şekilde. Yine bir örnek. Şöyle diyelim. Sınavda da sorulmuş bir sorunun benzeri diyelim. Aynı mantık. Şu K olsun, L olsun, burası M olsun. Şurası otuz yedi derece olsun. K noktasından V hızıyla atılan cismin M noktasındaki hızı yine V oluyormuş. K L eşittir L M bilgisi verilsin. Buna göre sürtünme katsayısı K'nın değeri sorulsun. G'yi yine on alacağız. V hızıyla atılmış. Yalnızca K L arası sürtünmeli. Burada yavaşlamış. Sonra L'den M'ye hızlamış. Aynı hızı elde etmiş. Buna göre sürtünme katsayısı K nedir gibi bir soru. Burada bilgi olarak K L eşittir L M demiş. Şöyle basit ve güzel bir çözüm yapalım. Mesela K L arasında ısıya dönüşen enerji ne kadar ise, yani ne kadar ısıya dönüşmüşse enerjisi, L M arasında da o enerjiyi kazanmış diyebiliriz. O zaman aynı hıza erişmiş olur. K L arasında ısıya dönüşen enerji sürtünme kuvveti çarpı yoldur. Çarpı K L yoludur. Bu enerji aynı zamanda L M arasında kazanılan enerjiye eşit olmalı ki aynı hıza erişsin. Yani ne kadar kaybetmişse o kadar kazanmış L M arası. L M arasında kazandığı enerji ise potansiyel enerjidir. Potansiyel enerji de M G H kadardı. Şurası, şu uzaklığa dikkat edelim. Mesela burası K L eşittir L M idi. Burası da sıfır virgül altı L M olur. otuz yedinin karşısı sıfır virgül altı ile orantılıydı. Yani sıfır virgül altı L M yazdık. Yükseklik olarak bu. Biliyoruz potansiyel enerji M G H'tı. Şu yüksekliği sıfır virgül altı L M yazdık. Çarpı M G diyeceğiz. Yani burası M G H gibi düşünün. Sürtünme kuvvetini yazalım. K M G K L uzunluğu sıfır virgül altı K L L M eşittir. Yine buraya K L yazayım. Çarpı M G. K L uzunluğu gidecek. M G'ler gidecek. K eşittir sıfır virgül altı olduğu görülecek.
Şöyle diyelim. H yüksekliğinden <clears throat> cismi bırakalım. Yatay yol sürtünmeli olsun. Burası H olsun. K, L, M, N diye. X cismi bırakıldığında L noktasında duruyormuş. Kütlesi M kadar olsun. X cismi bırakıldığında L'de duruyor. L'den E kinetik enerjisiyle atılan cisim X cismi L'den ile atılan X cismi tekrar H yüksekliğine çıkıyor. Yani H'tan serbest bıraktığımızda L'de duruyor. L'den E ile attığımızda H yüksekliğine çıkıyor. Buna göre H'tan E kinetik enerjisiyle atılırsa nerede durur? Enerjisi ile atılırsa nerede durur? Şimdi başlangıçta şöyle diyelim. Noktalar arası uzaklıklar eşit. Çözümü şuraya yazayım. M G H potansiyel enerjisiyle attığımızda K L arasında L'de durduğuna göre şu bir aralıkta ısıya dönüşen enerji hani sıfır kaldığından dolayı bir aralıkta ısıya dönüşen enerji M G H kadardır. Bunu biliyoruz. Onun için zaten L noktasında durdu. Daha sonra L noktasından E kinetik enerjisiyle atıldığında bir ısıya dönüşecek enerjinin bir kısmı, kalanıyla da M G H kadar potansiyelle yukarı çıkacak. Isıya dönüşen enerjinin M G H olduğunu bildiğim için E eşittir M G H eşittir M G H diyeceğiz. Demek ki E enerjisi, E kinetik enerjisi iki M G H kadarmış. Son kısma geldik. Yani üçüncü kısma. Üçüncü kısımda da diyeceğiz ki bu M G H kadar potansiyele sahipken E kinetik enerjisiyle atılırsa, yani iki M G H ile atılırsa acaba nerede durur? Bu da üç M G H'lık toplam enerjiyle atılmış demektir. Her aralıkta M G H kadar kaybettiği için enerjiyi bunu üç tane aralıkta kaybedecek. üç aralıkta kaybeder. Bu ne demek? bir, iki, üç aralıkta kaybeder. Cevap da N noktası olur diyebiliriz. Yine sınavda da böyle bir soru sorulmuştu. Yalnızca şöyle diyelim. Yükseklikler verilsin. Bu noktada bir cismi serbest bırakalım. K noktasında bıraktık. L M arasında sabit hızla hareket etti. Yalnızca L M arası sürtünmeli. K'dan bırakılan bir cisim L M arasında sabit hızla hareket ettiğine göre hangi noktaya çıkabilir? L M arasında sabit hızlı hangi noktaya çıkabilir? Şimdi bu gibi sorulara şöyle bir çözüm getirelim. Şu yüksekliğe H diyelim. Cisim K'dan bıraktığımızda L'ye geldiğinde kinetik enerjisi kaybedilen potansiyel enerji kadar olan M G H kadardır. Yani bu noktadaki kinetik enerji M G H kadardır diyebiliriz. Ne kadar potansiyel kaybedildiyse cisme o kinetik enerji aktarılır. Sabit hızla hareket ettiği için M noktasına yine M G H kinetik enerjiyle varacaktır. Şimdi kinetik enerjisi M G H kadar, yüksekliği H kadarsa buradaki mekanik enerjisi toplamda iki M G H olur. iki M G H mekanik enerji ile de iki H yüksekliği yani Z noktasına kadar çıkacaktır diyebiliriz. Şimdi şöyle bir durumla uğraşalım. Durgun halde bir cisim olsun. Kuvvet uygulansın. Şuralar sürtünmeli olsun. K L arası sürtünmesiz. Durgun haldeki cisme K L arasında F kuvveti uygulandıktan sonra kuvvet sıfır yapılıyor. Yani bazen de sorularda kuvvet kaldırılıyor denir. Durgun haldeki cisme K L arasında F kuvveti uygulanıyor. Daha sonra F kuvveti sıfır yapılıyor. Cisim P noktasında durduğuna göre cisim P noktasında durduğuna göre sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç F'dir? K L arasında F kuvveti uygulanıyor, kaldırılıyor. Cisim P'de duruyor. Özet olarak sürtünme kuvveti F sür kaç F'dir?
Yani buraya kadar cisim çekildi, bırakıldı ve o noktadan sonra cisim yavaşlayıp P'de durdu. Şimdi şöyle yapacağız. Cisim durgun haldeyken F çarpı T'lik, F çarpı D'lik iş yapıldı. Daha sonra da enerji aktarılmadı. Yani bu cisme aktarılan enerji F D kadardır. Sonrasında ise sürtünme kuvveti üç D yolu boyunca iş yaptı. Çünkü L'den P'ye kadar sürtünme etki etmiş ve cisim P noktasında durdu. O zaman F D eşittir üç tane D sürtünme olduğundan sürtünme kuvveti F bölü üç diyebiliriz. Örnek, bunun bir başka şeklini soralım. Diyelim ki bu noktalar arası yine D olsun. Cisme hatta burada bir de bir D uzunluğu daha verelim. Bu da N P olsun. Buraların her biri D kadarmış. Durgun haldeki cisme M'ye kadar F kuvveti uygulanıp kaldırıldığında cisim P'de duruyormuş. Durgun haldeki cisme K'dan M'ye kadar kuvvet uygulayıp kaldırıyoruz. Cisim P'de duruyormuş. Buna göre bir, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç F'dir? iki. Cismin K L arasındaki ivmesinin L M arasındaki ivmesinin oranını bulalım. Şimdi yine enerjiyle çözeceğiz. Çözüm, diyelim ki yapılan iş ne kadar? F çarpı iki D kadar enerji aktarılmış. Daha sonra sürtünme kuvvetine bir, iki, üç D kadar maruz kaldığından eksi üç F'de cismin enerjisi sıfır olmuş. Bu da sürtünme kuvvetinin iki F bölü üç olduğunu gösterir. Birinci cevabımız bu. Sürtünme kuvveti iki F bölü üçtür. iki. Cismin ivmesi sorulmuş. K L arasındaki ivmesi F eşittir M çarpı A'dır. Cismin üzerindeki tek kuvvet F kuvvetidir. L M arasında ise F kuvveti var ama iki F bölü üçte sürtünme kuvveti var. Buna K L demiştik. Buna da L M diyeceğiz. Bunları oranladığımız zaman A K bölü A L yani L M arasındaki ivmesi üç olacaktır.
Şöyle ilerletelim. Şöyle bir örnek çözeyim. Bütün öğrendiklerimizi de kapsasın. Diyelim ki yerden bir metre yükseklikteyken iki kilogramlık bir cisim olsun. F kuvveti şuraya beş metre diyelim. Yalnızca da şurası sürtünmeli olsun. Şuna D diyelim. Sürtünme katsayısı da sıfır bir olsun. F kuvveti on metre bölü saniye olsun. on Newton'luk bir kuvvet olsun. Durgun haldeki cisme beş metre boyunca F kuvveti uygulanıp kaldırılıyor. Cisim L noktasında durduğuna göre D uzunluğu ne kadardır? Yer çekimi ivmesini bir alacağız. Şimdi şöyle diyelim. Cisim başlangıçta duruyorken bir potansiyel enerjisi var. Onun üzerine iş yapılmış. Belli bir enerji daha kazanmış. Bu enerji K L arasında ısıya dönüşmüş ve L noktasındaki hızı sıfır olmuş. Bağıntı bu. Şimdi başlangıçta cismin potansiyel enerjisini bulalım. Diyelim ki potansiyel enerjisi neydi? M G H'tı. M G H. Yapılan iş kuvvet çarpı yoldu. Kuvvet on çarpı yol beş. Eksi K L arasında ısıya dönüşen enerji sürtünme kuvveti çarpı yoldur. Sürtünme kuvveti de K M G çarpı D eşittir sıfır yazdım. yirmi artı elli. Diğer tarafa atalım K'yı. sıfır bir K M G D'yi. Kütlesi yirmi M G iki çarpı on yazdım. Çarpı D dedim. yetmiş eşittir. Buradan iki çarpı D. D eşittir otuz beş metre bulunur. Şimdi bunu biraz daha değiştirip şöyle yapalım. Diyelim ki burası otuz derece olsun. bir metre olsun. iki kilogramlık cisim. F kuvveti on Newton olsun yine. Şurası sürtünmeli bir yol olsun. Cismin buradaki K'yı verelim sıfır, beş diyelim. Buradaki hızına da iki metre bölü saniye diyelim. Şöyle diyelim. Durgun haldeki durgun halde K noktasında ya da buraya M noktası diyelim. Durgun halde M noktası bunda bulunan cisme M K arasında F kuvveti uygulanıp kaldırılıyor. Cismin L noktasındaki hızı iki metre bölü saniye olduğuna göre D kaçtır? Yerçekim ivmesini on alacağız. Sin otuz bir bölü iki. Çözüm. Yine ilk başta bir enerjisi var. Bu potansiyel enerjidir. Bunun üzerine iş yapılmış. Kuvvet tarafından iş yapılmış. Isıya dönüşmüş K L arasında bir kısmı ve L noktasından bir kinetik enerjiyle geçmiş. Özellikle bu L noktasındaki hızını verdim ki şu kısım sıfır almayalım bu defa. Kalan enerji L noktasındaki kinetik enerjidir. Şimdi yazalım. Potansiyel enerjisi M G H idi. M G H. Yapılan iş kuvvet çarpı yol. Yol M K yolu. Bura bir metre ise burası iki metre olur. Sürtünme kuvveti çarpı D yolu. Kinetik enerjisi de bir bölü iki M çarpı V karedir. yirmi artı kuvvetin değeri ondu. Sürtünme kuvveti K M G çarpı D eşittir dört. Adım adım ilerliyorum. yirmi var. yirmi burada. K dediğimiz sıfır virgül beş. M G dediğimiz M iki. G dediğimiz on. D eşittir dörttü. kırk burada. dördü bu tarafa atalım. Burada da on tane D olur. D eşittir üç nokta altı metre bulunur.